Yangınlarını engellemek, sizin emniyet ve güvenliğinizi sağlamak maksadıyla geldiğimiz, yapmış olduğumuz görevlerimizden bir tanesi. Önleyici kolluk devri. Biz şuradan kaçalım. Volkan, yayla göre gitmeyeceğim, ben arka orman yolundan gideceğim.
Öyle mi?
Hı hı. Efendim?
Maşallah harika.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Maşallah. Barakallah.
Biraz çalıştıkları için hayvanların kas yapıları o yüzden düzgün.
Sevebilirsin, gel.
İlk defa gördük. Geçen ben e, yanlış hatırlamıyorsam haber portallarından birinde görmüştüm. Herhalde Nevşehir'de bu atlarımız yetiştiriliyor. Burada görünce bize sürpriz oldu. Çok mutlu olduk aslında. Dedik yani <laughs> internet sitesinde gördüğümüz e, atlı jandarma ekibini bu, e, burada gördük. Bizi sevindirdi. Çocuklar adına ayrı güzellik, mutluluk oldu.
Çocuklar bayağı ilgi gösterdi galiba.
Çocuklar çok ilgi gösterdi. Biliyorsunuz çocuklar zaten yani hayvanları çok sever. Atları ayrı bir severler. Ee, burada böyle bir şey olması, atlı jandarma teşkilatının olması ayrıca hepimize mutluluk verdi.
Ön tarafına yaklaş, hiç korkma.
Önden, öne gel, öne.
Evet, evet. Gayet güzel, gayet.
Komutanım.
Doğaya da tabii tabiata, buranın örtüsüne, iklime, buradaki yaşantıya da çok uygun. Ee, hatta belki sayıları da arttırılabilir. Gerçekten e, hem güvenlik noktasında hem de tabiatla ahenkli, uyumlu olması noktasında e, çok güzel bir faaliyet olmuş. Eksik olmasınlar. E, başarılarının devamını dileriz.
Bak sana çok kaşınmaz. Elle bak.
O da senin sevmeni.
Zaten bize turizme e, açık bir yer olduğu için yaylaya gelmek için hemen hemen bir saat, bir buçuk saatlik yol geliyoruz buraya çıkmak için. Buraya gelip de buradaki güzelliği, bu e, emniyeti görünce insan daha güvende oluyor, daha e, rahat oluyor. E, ailemle beraber on beş kişilik ailem var burada. Onunla beraber geldik, yiyeceğiz, şey yapacağız e, ve e, bu güven içerisinde de milletimizi bu yaylalara e, davet ediyoruz. Gelsinler, görsünler.
Bence bir şöyle dolanın, sonra tekrar böyle. Alper.
E, tabii ki Kulakkaya'mıza gelen e, misafirlerimiz de, ayrıca otelimize gelen misafirlerimiz de daha huzurlu hissediyorlar kendilerini. E, şaşırıyorlar atları görünce, çünkü bu atlar genelde biliyorsunuz Ege Akdeniz bölgesinde deniz sahillerde e, hizmet veriyor ama e, sağ olsun jandarma e, komutanlığımızın sayesinde de bu sene yaylamızda da bu hizmeti veriyor.